Parasız Dünya turumuzun seksen dört seksen altıncı günlerinden selamlar. Sabah beş buçukta çadırımızın içinden güne gözlerimizi açıyoruz. Dün tırmandığımız dağın tırmanış yolunun başlangıcında böyle bir yerde kaldık. Erkenden kalkıp toparlanıyoruz çünkü normalde burada kamp yapmak yasak olabilir. Kimse gelmeden inmeye başlıyoruz. Ama bacaklar tutmuyor, çok fena. Dün beş kilometre merdiven çıkınca pertimiz çıktı tabii. Bakın dün şuraya çıkmıştık. otuz bine su alıyoruz. Normal fiyatın üç katı. Bayağı kazık burası. Sabah yürüyüşüne çıkmış atlarla selamlaşıyoruz. Tuvalette dişimizi fırçalayıp bir de güneşlenen kaplumbağayı selamlıyoruz. Böyle turistik ama sakin, huzurlu bir köy burası. Dün karıncaların telef ettiği yemeğimizden geriye kalan ton balıklarını ve krokanları yiyoruz. Gerçekten çok huzurlu hissettiren bir yer burası ama gitmemiz gerekiyor. O yüzden başlıyoruz yürümeye. Bir saat kadar yürüdükten sonra böyle bir dere kenarında dinleniyoruz. Kalkıp on beş dakika daha yürüyoruz ve yoldan geçen bir araba otostopa alıyor bizi. İnip böyle ev yemekleri servis eden bir yerde bu tabakları yapıyoruz. Kişi başı elli bin dong tutuyor. Ve tekrar başlıyoruz. beş dakika içinde bir araç duruyor. Bizi bir saat kadar götürüp yol ayrımına bırakıyor. Orada da başka bir araç duruyor aslında ama araca binmemizle inmemiz bir oluyor. Çünkü gitmek istediğimiz yere direkt şehir içi otobüs varmış. Bizi otobüse bindiriyorlar. Kişi başı otuz bin dong ödüyoruz ve bir saatlik otobüs yolculuğundan sonra bir sahil kasabasına ulaşıyoruz. Agoda'dan bir oda bulduk. Gecelik bir dolar yazıyordu. Biz de üç gece kiraladık iyi bir dinlenmek için. Tırmanıştan sonra bacaklarımız tutmuyor bayağı. Özellikle merdiven inip çıkmak çok zor oluyor. Akşam toplam yetmiş bin donga yumurta ve pirinç yiyoruz. seksen beş ve seksen altıncı günlerde dinlenmek için denizin dibindeki bir otelde konaklıyoruz. O iki günde de toplam yirmi beş dolar harcadık. Biraz pahalı bir bölgeydi, market bile yoktu. Sonraki videoda görüşmek üzere.